Son dönemde artık aşısızların bir pandemisi haline geldi ve biz de bu konuda çok ciddi Edirne Belediyesi olarak önlemler alıyoruz.
Edirne Belediyesi nikah salonunda belediye personeline yönelik Covid-19 ve aşı farkındalığı hakkında bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Halk Sağlığı Uzmanı Bahar Marangoz, belediye personeline Covid-19 aşısı ile ilgili bilgiler verdi.
Örneğin hastalık kuduz hastalığıysa, mevcut hastalık kuduz hastalığıysa ondan bahsediyorsak, göze aldığınız risk ölüm olduğu için kişiler çoğunlukla aşılanmamayı pek düşünmezler. Ancak grip hastalığıysa söz konusu olan şey, belki de aşılanabilir miyim, aşılanmaz mı, aşılanırsam ne olur, yan etkilerim var mıdır? Burada risk algısındaki önemli paradigmalardan birisi yan etki riskidir.
Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Dr. Ertuğrul Tanrıkulu, aşı olmanın önemine dikkat çekti.
Pandemi başlayalı beri sevgili arkadaşlar çok yakınlarımızı kaybettik. Çok gençlerimizi kaybettik. Daha geçen hafta biliyorsunuz çok sevdiğimiz bir çalışanımız genç yaşta hayatını kaybetti Covid'den dolayı. Daha orada yine bir hamile kardeşimiz, yine Edirneli bir kardeşimiz ne yazık ki hayatını kaybetti. Son dönemde artık aşısızların bir pandemisi haline geldi ve biz de bu konuda çok ciddi Edirne Belediyesi olarak önlemler alıyoruz.
Aşının olmadığı dönemde 516 tane sağlık çalışanının aşısız olduğu için hayatını kaybettiğini belirten Tanrıkulu, aşılar tamamlandıktan sonra toplamda hayatını kaybeden sağlık çalışanı 26 ifadelerine yer verdi.
Bana soruyorlar aşıyla ilgili bir hekim olarak. Ben hep şunu söylüyorum. Biz sağlık çalışanları aşı olmadığımız, olamadığımız dönemde hani ülkemizde ve dünyada aşı çalışmaları devam ediyordu. Sinovac aşısı geliyor, gelmiyor, işte gelecek, işte faz 1 geçti, faz 2 geçti falan. O dönemde 516 tane doktorumuzu, sağlık çalışanımızı kaybettik. Aşısız olduğumuz dönemde. Aşı tamamlandıktan sonra toplamda hayatını kaybeden sağlık çalışanı 26. Yani bana sorduklarında hocam aşı olalım mı? Bu istatistiği veriyorum.
Halk Sağlığı Uzmanı Bahar Marangoz, Covid-19 ve aşı farkındalığı ile ilgili katılımcıları bilgilendirdi.
Yan etki var mı? Ne? Ne sıklıkta? Bunun muhakemesiyle birlikte bir algı oluşur. Çoğunlukla aşılanma yönünde oluyor. Bu bir aşı kararsızlık skalası. Çoğumuz, yani ülkemizde de öyle, dünyada da öyle 6 milyardan fazla insan bugün Covid aşısıyla aşılandı. Biraz.